Hakkıyla mutlak ayıp vardır ki onu ancak vahiy öğretir. İnsanı ancak e, Allah-u Teala'nın bildirmesiyle bilebilir. Ama ne yazık ki bu rivayetlerde sözüne ilkim ve bir sürü konularla e, konularda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşturuluyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, haber veriyor, bilgi veriyor. Dediğim gibi inanç oluşturuluyor. Ve bu anlatılanlara İtiraz e, itiraz edildiği zaman da işte bunlara kutsal kitaplar ya bunlara Kur'an'dan sonra sahip kitap gözüyle bakan e, insanlar tarafından siz suçlanıyorsunuz, siz dediğim gibi şu rivayetleri imtihar siz işte affedersiniz e, bunlara karşı haddini de suçlanıyorsunuz. Ama e, Kur'an-ı Kerim birkaç kere hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kendisi de büyük diyor. Beni yani ne alem ol gaybe, lev gaybe destekler ki minel hayr Ya ben gayb bilmiş olsaydım daha çok hayır yapardım, daha çok mal kazanırdım diyor. Nitekim bir Amber Efendimiz gaybe bilmediğine ilişkin birçok örnekleri vardır. Örneğin bir iki kabile Müslüman olmuş, geliyorlar Resulullah'a diyorlar ki ya Resulullah bize Kur'an öğreten malimler gönder. Resulullah bunlara yetmiş kişi civarında İslam'ı, Kur'an'ı öğretmek üzere hocalar gönderiyor. Ama yolda giden bu insanlara hayret ediyorlar o kabileler, pusu kuruyorlar ve iki kişi dışında yerlerini şehit ediyorlar. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu olay karşısında o kadar üzülüyor ki tahmin ediyorum bir ay sabah namazında konut duası okuyarak bunlara beddua ediyor. Allahümme l'an ziyalen ve lehyane ve ve diye devam eden bir Arap çemesinde Allah'ın şu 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 kabilelere lanet etti. Bir iman efacasını hepimiz biliyoruz. E bu ne benzer? Şimdi düşünüyorsunuz yani Resulullah gaybı biliyor idiyse bu insanların yolda giderken bu hayaller tarafından kısa şey düşürüleceğini bu şekilde hangi hangi şey edileceğini bilmez miydi? Haber vermez miydi? Onların bu şekilde şey edilmelerine Resulullah seviniyor muydu? Ve buna benzer. İşte Uğud'a gidiyor, orada savaşıyorlar Müslümanlar. İşte en çok Hazreti Hamza'nın şehit edilmişi de üzüldüğünü biliyoruz. Ölünceye kadar e, bu acıyı unutmamıştı. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar e, işte mucize göstermek, işte kalbi bilmek falanların geleceğini bilmek, okumak gibi bir gücü olsa en azından o vahşinin yaptığı o kargi şöyle eliyle bir tarafı yüterdi. Örneğin Tayyip çocuğuna ne gidiyor? pardon e, kavmine davete gidiyor. Fakat oldu, eli boş dönüyor. Dönerken de o adamlar e, çabucuların Resulullah'ın üzerine sarıyorlar, taşıyorlar. Resulullah çok mahzun, çok üzgün bir şekilde e, dönüyor. Ve yolda yaptığı dua aynen Hazreti İhtar'ın İncil'lerin söylediklerine göre söylüyorum. söyle idama, çarmıha, gerilmeye götürürken yaptığı duaya benzer bir dua yapıyor. Allah'ım beni kime terk ediyorsun? Senin e, senden gelen her şey başın gözüm üstüne ama senin afiyetin benim için daha iyidir diyor. Beni bana zulmedecek. İşte beni dişleyecek zarime. zalime bu ne falan mı terk ediyorsun beni diyor. E şimdi düşünüyoruz yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona taş atan bu çocukların o taşlarını böyle eliyle tutup o insanlara geri gönderseydi ya yok yani bu anlatımlarla hepsini yazdı ki Peygamber Efendimiz yüceltme adına yapılan anlatımlardır.